Ya İsot yeter, saçını s**eyim, aynaları patlattı ya, yeter ya.
Sen de kendi gençliğimi görüyorum genç usta. Gerçekten gereksiz bir asabiyete sahipsin. Hamsın.
Hamam.
Hamsın.
Lan oğlum felsefe yapma lan, şurada iş yap biraz.
Bana böyle slogan cümlelerle gelme ya, bal satan adam gibi fikri. Görmüyor musun? Sen kendi gözünle bak ya, elimizde iş güç yok ki. Ben ne yapayım? Kendime iş mi yaratayım? Neyin peşindesin?
Lan oğlum bak senin çenen çok uzadı ha. Ben sana haftada 300 lira para veriyorum lan. Ha? İyi para. Bu bir anda kesilebilir. İsot, sen burada çıraksın. Çırak. Kalk bir şuraları süpür lan. Her tarafı götürüyor.
Bütün mantığınız bu kadarına işliyor işte. Çırak dediğin boş kaldığında ne yapsın? Gitsin çay getirsin, dükkanı süpürsün, çay getirsin, dükkanı süpürsün. Böyle bir düşünce şekli yok.
Lan oğlum ne yapacaktın? Ha? Ne yapacaktın? Küresel ısınmaya mı çözüm bulacaktın burada? Ha?
Hadron çarpıştıracağım.
Neyi çarpıştıracaksın?
Hadron bilmiyorsun değil mi?
Onu bilmiyorum ya, o neydi?
Ya işte kendini geliştirmezsin bak. At gözlüklerinden kurtulmak zorundasın. Vizyonunuz bu kadar. Çay süpürge.
Allah'ım. Allah'ım.
Bir dakika şimdi dur, ben sana bir şey anlatayım, beni iyi dinle. Adamlar ne yaptı biliyor musun? Uzaya gittiler. Matt Damon'ın önderliğinde oraya koloniler kurdular. Çift kale maçlar yapıyorlar şimdi. Sen bana gelmiş diyorsun ki git diyorsun, dükkanı süpür diyorsun efendim. Çay getir diyorsun, bardak yala diyorsun. Böyle bir şey yok.
Ya ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Bir süpür dedim ya. Şuraları bir süpür dedim ya. Yok bilmem ne kolonilere gittin, çift kalem açlar falan. Süpürme! Süpürme! Bir istemiyorum ben süpürürüm. Ben süpürürüm ya.
Aha senin kankan geldi.
Niye geldik şimdi buraya?
Ne kadar şekilsiz bir çocuk ya.
Abi merhaba.
Merhaba birader, hoş geldin. Ne oldu, arabada problem falan mı var?
Aa, yok ya, iyi sağ ol. Ya ben geçen gece sizde kimlik düşürmüş olabilir miyim? Öğrenci kimliği.
Tamam tamam, kimliğim bende ya. Doğru doğru.
Oh, abi var ya çok zor çıkıyor onlar. Çok iyi oldu ya.
Yok yok tamam, problem değil ya. İsot şuradan getirsene kimliği abicim. Şurada bak.
Yok orada kimlik.
Lan şurada şurada kimliği getir şuradan.
Yok orada kalemlikte kimlik falan yok.
Ya ben koydum, nasıl yok? Şuradan şuraya yürüyemiyorsun ya.
Merhaba.
Merhaba.
İsmail ben. Senin en yakın arkadaşın olabilirim. <laughs> Araban güzelmiş.
Ha sağ ol.
Saçları nerede yaptırıyorsun? Ne kadar güzel, hoş.
Seninki de öyleymiş.
Biliyorum.
Lan İsot manyağı. Burada kimlik vardı, ne yaptın?
Benim haberim yok kimlikten falan.
Nereden biliyorsun o zaman kimliğin kalemlikte olduğunu? Ha? Oğlum bak beni delirtme. Seni burada çırılçıplak soyar kartı bulurum üstünden ha.
Abi tamam ya, önemli değil, ben hallederim bir şekilde.
Tamam biraderim, bir saniye. Çıkar şu kimliği.
Hallederim diyor.
Halledem. Çıkar şu kimliği. Bak. Hırsız herif.
Birader kusura bakma ya. Sen nasıl bir adamsın ya?
Ya ne var öyle ortalık yerde duruyordu. Çok canım çekti. Aldım ben şu resmimi.
Ha bir de fotoğraf mı yapıştırdın üstüne? Kendi fotoğrafını. Tipe bak. Buna kim inanır şu fotoğrafın üniversite öğrencisi olduğuna ya? Orta son terk.
Ben inandım, sen de inan bak.
Mühim olan insanın kendini inandırması. Lan salak salak konuşma.
Ya bak, ben bununla çok ekmek yiyecektim de sen niye böyle yapıyorsun? Ben harbi çözemiyorum.
İsot. İsot bak sen geceleri burada para da basarsın abicim biz yokken.
Abi ben gideyim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Birader kusura bakma ya. Yine konuşacağız. Konuşacağız seninle.
Emreciğim ara.
Olur.
Ha, var mı numaram?
Alacağım ustandan.
Onu al ustamdan al.
Ya kusura bakma işte biraz kafa gidik.
Abi ya o gün...